Seslerini falan duyun diye buralarda yürüyorum da. Hatta kuşları göstereceğim size. Belki şehir merkezine hiç çıkmayıp böyle kuş görmemiş olanlar vardır. Yanlarına yaklaşmadan göstereyim. Bu kuşların adı serçe. Bu hayvanlar alışmış. İnsanlardan pek ürkmüyorlar. Normalde nasıl anlatayım, bu kadar insan görülmeyen bir yerde görseniz bunu, bu kuşları kaçarlar hemen. Çok ataklardır zaten. <coughs> Şimdi mesire yerini gösterdim. Sahile bir geçeyim. Buraya kadar yürümemin sebebi sahil kenarındaki etkin, e, nasıl anlatayım, tesisi uzaktan çekmek dedim ya, insanları yakından çekmiyorum. Bu alanda çadır kurmak ve konaklamak yasaktır diyor. Ama gece kuran var arkadaşlar. Yani gece kuruyor, toplanıp gidiyor. Ben de dün akşam arabada yattım mesela burada. Şu ileride gördüğünüz yer belediyenin tesisi. İnsanları yakından çekmeyeceğim için dedim ya bunu yapıyorum böyle. Şurada mesela Algide tabelasını gördüğünüz yer. Algili, Algide şemsiyesini. Şu tam karşımda işte duşlar muşlar var. Yanlış anlaşılma olur diye. Şimdi burada biraz sahile geçeceğim. Geleceğim kara gözüm yanıyor. Oh, kara. Böyle ilk girerken arkadaşlar buralarda taş var. Ama suya belli metre girdikten sonra taş komple kesiliyor. Ayakların taşta değil yani kumda oluyor. Plaj zaten göster. Burası belediyenin tesisi. Can kurtaran varmış. Yüzme bilmeyenlerin denize girmesi yasaktır diyor. Yani ha- haklı olarak tabii ki. Çay, su doksan beş lira arkadaşlar. Bu tesis belediyenin çok uygun. Sigara bitiyor. İzmarite de yere atmayayım diye bir çöp bulayım önce de. Çöp bulayım ondan sonra rica ederim. Ondan sonra, ondan sonra. İkisi de aynı şey aslında. Sonra niye ondan sonra dedim diye takılmasın. İnsanlar böyle şeylere çok takılıyor çünkü.
Yani aynı şey derken aynı anlamda kullanıyorum tabii. Andan sonra zamandan sonra demek. Ondan sonra başka kişi kasteder aslında ama. Abi senden bir ricada bulunabilir miyim? Ben şimdi yaklaşık elli beş koydan beri gittiğim her yeri çekiyorum YouTube'a. Şu an canlı yayın yapıyorum. Burada bir suya girerken beni çekebilir misin?
Şimdi bir şey yapmam gerekiyor mu böyle?
Yok. Sadece bana tutacaksın.
Tamam.
Şu alttan tut abi. İstersen delikanlı yapsın. Yardımcı olur musun?
Gel Dağhan, sen daha iyi yaparsın.
Sa- canlı yayında zaten bu. Ben burada yüzerken beni çekeceksin kardeşim sadece.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Şu an canlı yayında zaten. Telefonu tutacağım, beni çekeceğim. Bu kadar. Bak şuraya bir bırakayım. Geçen bir yere bırakamadım. Arabanın anahtarıyla suya girdim. Anahtarı bozdum. Bir de onunla uğraştım. Biraz daha tabii. Yani buraya gireceksiniz, terlikle girmeyin. Terlik yapıştı.
Evet.
Arkadaşlar ama son numara.
Değil mi?
Ben konuyu bilmediğim için terlikle girdim, terlik yapıştı. Onunla uğraştım az önce. Ama var ya şey gibi düşün. Kendini şoklarsın. Su böyle duş gibi sıcak. Deniz suyu.
Evet.
Abi burası da buzdolabından çıkma sudan daha soğuk.
Aynen.
Biraderim çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben her zaman konuşurum kardeşim. Burayı her zaman göremezsin. Ben zaten konuşkan adamım. Konuşmaktan sesim kısıldı. O, on iki gündür. Şimdi aynısını bir de denizde yapacağım. Ben dün bütün gece burada yüzdüm de size göstermek için yapacağım. Bu derede de yüzdüm, denizde de yüzdüm. Sabah dörtte uyudum ben. Ama gece çekemeyeceğim için şimdi çekiyorum. Şu arkadaşlar, şu taraf otel. Bizim orayla işimiz yok, tamam mı? Bu tarafı zaten gösterdim. Yakından çekmeyeceğim insanları. Kimseyi ifşa etmeye gerek yok. Manzarayı gör. Beğenirsen gelirsin. Fiyatları çekmeye çalışacaktım ama kafenin önü hep dolu. Tamam mı? İnsanları da çekin fiyat çekeceğim diyemem. Ama ben kahvaltı ettim burada. Kahvaltı tabağı altmış lira. Simit on beş, çay yirmi. Su. Suya da on beş yazmışlar. Bu belediye tesisinin fiyatları çok uygun. Sahil boyu bir sürü yer gezdim.
Burada bira yüz lira. Örnek veriyorum. Demeyin belediye burada kıyak geçmiş. Arkadaşlar o içtiğimiz bir bira normalde altmış lira, elli altmış lira, tamam mı? Bence buranın belediye başkanı insanların boğazına kıyak geçmiş. O kahvaltı tabağını ben evde altmış liraya hazırlayamam. Domatestir, peynirdir, yumurtadır. Doluydu yani, bayağı boş değildi. Şimdi ben Sakarya'da yaşıyorum. Git kafeye standart kahvaltı tabağı de sana yüz seksen lira fiyat çıkartacak. O tabağı altmış liraya veriyorlar. Şu denize döküldüğü kısmı bir daha göstereyim. Burası Akmaz Doğa Alanı diye vermiş arkadaşlar. Bence çok güzel, harika. Gelin yani. Zaten buralara yakın. Buraya gelmediysen bence bir otur düşün. Kendini sorgula. Ben ta bak Sakarya'dan kalktım buralara kadar geldim. Arabada yatıyorum arkadaşlar. Gezmen için illa çok para harcamana gerek yok. Nasıl anlatayım sana? Önceliklerin için biraz fedakarlık yapacağım. Şu te-, şurayı da şöyle uzaktan göstereyim. Buranın çekimi bitecek. İkinci part bu. Öbür telefon internet hatası vermeye başlamıştı. O yüzden bu telefona geçtim. Bir de denize gireceğim, çıkacağım. Olay bitecek. Başka bir koya geçeceğiz. İyi tatiller.
Neydi, neydi seni takip edelim mesela?
Söyleyeyim.
Daha takip takip
Kodlayayım. Sesim kısık. Bana bir göster.
İngilizce yazmayacağım. Sadece mix yazacağım.
Arkadaşlar bu yayına beğeni istiyorum. Bak. Pamuk eller beğeni, para istemiyoruz. Beğeni istiyoruz. Pamuk eller beğeni. Bana atasözü yaptırdınız yine. yüz sene, yüz sene sonra belki YouTube atasözlerine girer. Pamuk eller cebe yerine pamuk eller beğeniye.
Ne var?
Size iyi tatiller. Ben bir de denize gireyim, çıkayım, sonra akayım. Buradan sonra nereye yönelirsiniz? Antalya'ya doğru gideceğim ben.
Antalya'da
Ölüdeniz'e gittiniz mi?
Gitmeyi düşünüyorum.
E, gidin.
Ölüdeniz'e gideceksiniz. Orada Ölüdeniz Kumburnu var. Belce Kız var, direkt giriş. Ondan sonra Faralya'a dönünce Kıdrak Koyu var.
Şimdi bu arada başka bir yerde durmama gerek var mı sizce?
Bu arada yok. Yarımada var. Ha, Yarımada da çok güzel.
Tamam. Ölüdeniz tarafına akayım o zaman ben de. Çok teşekkür ederim.
Evet.
İyi tatiller.
Rica ederim. Abone oldu olan.
Tamam, sağ olun.
İyi yolculuklar, iyi tatiller.
Teşekkürler.
Arkadaşlar şimdi burayı biliyorsunuz genelde insanlara çekmiyorum. Gene aynısını söylüyorum. Çekmeyeceğim. O yüzden şöyle biraz ağaçları falan çekeceğim. Buradan geçerken çünkü insanlar gözükür. Onları göstermediğimi düşündüğüm zaman tekrar kumsalı falan çekerim. Şimdi denize girip çıkma olayını yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar pamuk eller beğeni. Abi bu manzara hoşuna gittiyse beğen. İzliyorsun yani. Pamuk eller beğeni bana sürekli hatırlatmayın. Hatırlattırmayın. Akmaz Doğa Mesire alanındayız arkadaşlar. Şu belediyenin fiyatlarını göstermeye çalışacağım ama önü hep dolu. Ondan gösteremiyorum. Şimdi şurada bir beyefendi var, ondan rica edebilir miyim onu düşünüyorum. Bir de suya girip çıkma işini halletmek için. Beğeni istiyorum. Ya şu beyefendiden bir rica edeyim. Hangisi müsaitse. Selamünaleyküm abicim.
Aleykümselam.
Kısa bir ricam olacak senden abi. Ben şimdi elli beş altmış koydum, geze geze gidiyorum. Az önce derede kendimi çektirdim yüzerken. İnsanlar izliyor. Şurada bir yüzerken tutar mısın abi?
Video mu resim mi diyorsun?
Canlıyım şu an.
Ha, tamam eyvallah.
Hiçbir şey yapmayacağım. Bana tutacaksın yeter.
Tamam tamam.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Abi ekranda şey var. Nasıl anlatayım? Ben mesela konuşamıyorum. Çok güzel bir türlü gerek olmayacak da. Hangi bölgede ne geldiğini göstereyim ki insanlar hani çok da geldiğini söylemesinler.
Peki. Üstad keyif yapıyor valla. O da güzel.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gözle ölçtüm de. Güveneyim.
İyi yaptın abi.
Arkadaşlar böyle suya giriyorsunuz. İlk dört beş metre çakıllar var. İlk beş metre çakıllı. Ondan sonra denizin altı kum arkadaşlar. Benim boyum bir yetmiş beşin üzerinde. Yaklaşık yüz metreye yakın gittim. Yani seksen ile yüz arası gözle ölçümü bu. Aman ondan sonra orası öyle mi böyle mi demeyin. Boynuma gelmemişti yani. Bu koya çocuklarınızla gelebilirsiniz bu sahile. Pamuk eller beğeni arkadaşlar. Şimdi Akmaz sahili bitti arkadaşlar. Daha çekeceğim bir şey kalmadı. Bakın burada ağaçlıklar var. Burası mesire alanı. Zaten gösterdim. Arkamız belediye tesisi. Kalkınca bir daha göstereceğim. Ama pamuk eller beğeni. Suyun sıcaklığı bayağı arttı buralarda. Diğer yerlere göre bayağı sıcak. Yani ben tuzlu ve sıcak su, tuzlu su seviyorum ama sıcak su sevmem. Ben denizde soğuk su seviyorum. Az önce derede yüzdüm, benim için yayına beğeni yapalım arkadaşlar. Ha, aynen. Yayına beğeni yapalım. İki kere dok- dokunduğunuz zaman beğeni oluyor. İzleyenler. Ekrana iki kere dokunuyorsun. Beğeni yapıyorsun. Abone değilsen kanala abone olmanı talep ediyorum, rica ediyorum senden. Şimdi belediye tesisinin fiyatlarını çekme şansım yok. Hep dolu. Sadece birkaç fiyat söyleyeceğim. Ona göre değerlendirirsiniz. Soğuk kahve altmış, enerji içici elli, sıkma meyve suyu altmış, limonata altmış, ayran yirmi, büyük su otuz beş, küçük su on beş, Tuborg, Efes ve Carlsberg. Tuborg ve Efes yüz lira, Carlsberg yüz on. Şimdi bir yanına gideyim bakayım. Ekrana çift dokunuyoruz arkadaşlar. Ya şurada beni on saniye izlediysen şunu gördüğün için beğeni yapman lazım. Başka da bir şey demiyorum. Biraz da şöyle çekeceğim. Şurada oturacağım, bir sigara yakacağım ben. Bu manzarada bir sigara içeceğim. Ah. Kum arkadaşlar, bir şey olmaz ha. Aman şey yaptı demeyin. Terlikleri de çıkartayım da ayaklarım iyi rahat etsin. Kaç gündür yürüyorum. Bir sürü yer yürüdüm. Ekrana çift, çift tıkladığınız zaman bana beğeni yapmış olursunuz. Bana böyle destek olursunuz. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Kocaeli, Kocaeli sahillerinden beri bayağı bir plaj çektim. Plaj koy. Bakın balık yavruları. Su o kadar temiz.
Bu su buz gibi arkadaşlar. Dere suyu. Herhalde dağdan geliyor. Nereden geliyor tam bilmiyorum da. Ama gayet soğuk. Ve bizim oralara göre temiz de gene de buralarda işte pislik atmışlar. Bizim oralarda dereler çok pis arkadaşlar. Sanayi şehirlerinde. Özellikle kirletiyorlar mı artık ne yapıyorlar bilmiyorum. elli kişi izliyor. Beğeni ekrana iki kere tıklayalım arkadaşlar. Beğeniyi hücum istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir koyda görüşmek üzere.